Eğer sen de çarşamba günü karikatür yayınlansın istiyorsan Instagram'ımdaki üç aşamayı yapmalısın. İyi akşamlar, tünaydın, günaydın. Günün hangi saatinde beni izliyorsan. Hepinize merhaba. İsmim Aycan Sönmez. Bu video çok özel bir video olacak. Çok güzel bir video olacak hissediyorum. Videoya başlamadan önce çok teşekkür etmek istiyorum. Karikatürünü yapmış olduğum bir takipçim böyle bir şal hediye etti. Ben o şalı bu videomda bileğime takıp ona teşekkürümü iletmek istiyorum. Evet, geçelim haftanın karikatürüne. Bugün acaba hanginizi karikatürünü çizeceğim? Başlıyorum çizmeye, bir yandan da anlatmaya. Bu hafta çizmiş olduğum karikatürdeki kişileri tanımıyorum. Ama keşke tanıma, yüz yüze karşılaşma, görme, görüşme fırsatım olsaydı diyorum. Ee, şöyle ki bana gene artçı yoluyla ulaşmış çok değerli bir takipçimin çocuklarının karikatürünü yapacağım bu hafta. Bu takipçim ilk baş kızının resmini, karikatürünü yapmamı istemişti benden. Yayın tarihine az kala ben e, takipçilerime özelden mesaj atıyorum. Ve diyorum ki karikatürünü çizmemi istediğiniz kişiyle alakalı olarak bana bilgi verebilir misiniz? Ee, özel şeylerden bahsedebilir misiniz? Onun hakkında konuşabilir misiniz? Ki ben de yayınımda resmi çizerken arka planda onun hakkında veya sizin istediğiniz konu hakkında birazcık bahsedebileyim. Ve yine bu takipçime ulaştım ve sordum. Dedim kızınız hakkında yayında bahsetmemi istediğiniz bir konu var mı? Bana birazcık kızınızdan bahsedebilir misiniz diye sordum. İsmi Benan'mış. Benan çok böyle vicdanlı, çok yaramaz ve insan canlısı bir kızmış. Abisi varmış, on üç yaşında. Ağır zihinsel engelli. Ve e, Benan onunla ilgilenmeyi, abisini çok ama çok seviyormuş. Bu böyle benim o kadar yüreğime dokundu ki, yani e, bilmiyordum. Sormasam da bilmeyecektim böyle bir şeyi. İyi ki sormuşum diyorum. İyi ki sormuşum. Ve Atilla'yı da tanımış olacağız böylelikle.
Ee, yani Benan'ın gidip gelip abisini öpmesi, ona bu kadar düşkün olması, bu annemizin bu kadar güçlü olması, bu kadar yetebilmesi ve iki kardeşi birbirinden ayırmaması benim çok yüreğime dokundu. Yani bu birazcık böyle duygusal bir video olacak, üzgünüm. Ama yani böyle yapacak bir şey yok. E, hayatın içerisinde her şey var. Gülmek var, ağlamak var. Gülmek ne kadar doğalsa ağlamak da o kadar doğal. Ve, e, bir şey varsa eğer, bir problem varsa ya da karşımıza çıkan bir zorluk varsa eğer, bunların hepsi bizim sınavımız. Ve ben şunu dedim anneye, yani siz ne yaptınız, ne kadar hani şey güçlü bir kadınsınız ki Rabbim size böyle bir sınav nasip etti. Ve ne mutlu size ki böyle güçlü olarak, böyle merhametli, böyle vicdanlı, böyle, e, ilgili olarak bu sınavı veriyorsunuz. Allah size en güzel mekanları nasip etsin diyorum ben. Eee, yani o ben mesajlaşırken ağladım ve şu anda da, e, kötü oluyorum konuşurken de, montajı yaparken de. Çünkü bu konularda ben çok hassasım. Yani ne Atilla'yı incitmek isterim, ne ailemizi üzmek isterim. Asla ve asla. Aslında Atilla'yı çizmek yoktu fikrimde. Ee, Benan'ın bu kadar abisine düşkün olduğunu duyunca dedim ki hani bir köşede böyle Atilla ile beraber resmini yayınlasam sıkıntı olur mu sizin için dedim. Ve bana dedi ki Atilla ile Benan'ın düzgün beraber çekilmiş resmi yok dedi. İşte bu benim bittiğim noktaydı. Aa, burada keseceğim galiba. Yani dedim o zaman ben şöyle bir şey yapayım. Ben ikisini çizeyim. Ve bu onların, e, ikisinin beraber olduğu bir resim olsun. Ah, konuşamayacağım. Annemiz bana, e, ikisinin de farklı farklı fotoğraflarını attı. Birkaç tane fotoğraf gönderdi. Ben arasından en güzel olabilecek olanları seçtim.
Ve eklemeler de yaptım. Mesela Benan'ın tişörtüne Minnie Mouse iliştirdim. Çünkü atmış olduğu dört tane resim varsa üçünde Minnie Mouse'lu tişört giymişti. Ama benim çizdiğim resimde Minnie Mouse yok. Ben, e, Benan'ın Minnie Mouse'u çok sevdiği düşüncesine kapıldığım için, bu izlenimi aldığım için Minnie Mouse'u iliştirip onu böyle birazcık mutlu etmek istedim aslında. Annemiz Atilla'nın resmini de çizmemi ister misiniz diye sorunca ben çok mutlu oldum. Ee, ve hani eğer yapabilirsem onu bana gönderirseniz ben onu çerçeveletmek istiyorum dedi. Tabii ki de dedim ben de. Tabii ki de olur. Eğer vermiş olduğu tepki şey olsaydı, yani çizmenizi istemiyorum, yayınlansın da istemiyorum, Atilla kötü etkilenir, onun etkilenmesini istemiyorum deseydi eğer çizmeyecektim ve bahsini bile etmeyecektim bu videoda. Ama o aksine çok sevindi. Ee, ve çok mutlu oldu. Bana defalarca teşekkür etti. Buradan asıl ben ona çok teşekkür ediyorum. Atilla ve Benan'ı ayırmadığı için. Atilla'yı tüm engellerine rağmen bağrına bastığı, kokusuna, varlığına şükrettiği için onu çok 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 takdir ediyorum. Çok teşekkür ediyorum ve ellerinden öpüyorum. Ee, annelik işte bu. Yani gerçekten ben de anneyim ama böyle annelerin e, önünde eğilirim. Yani o kadar kutsal, o kadar kutsal bir görevi öyle layığıyla yapıyorsunuz ki. Bu sizin ödülünüz ve siz bunun farkındasınız. Ne mutlu size. Benan iki buçuk, Atilla on üç yaşında. İkisi de gülmeyi çok seviyor. Yani zaten böyle bir aileye sahipler. Neden gülmesinler ki yani? Ee, hatta Atilla annesi mutsuz olduğunda e, ona mesela anlatıyormuş bazı şeyleri. O da neden üzülüyorsan diye ona bakıyormuş ve boş ver anne diye böyle ona mimikleriyle e, kendini anlatıyormuş. Doğum esnasında oksijensiz kaldığı için e, Böyle özel bir çocuk olmuş Atilla. Yani yüzde doksan altı engeli varmış. Serebral palsi diye geçiyormuş. Ee, hiçbir yerini kullanamıyor. Elini, ayağını kullanamıyormuş. Annesinin biricik maneviyatı. Bir elmanın iki yarısı gibiyiz diyor annesi onun için. Yaşamaz demişler. İki yaşına gelmez demişler ama on üç yaşında Atilla'mız. Çok şükür. Gezmeyi, insanları, banyo yapmayı, çocuk seslerini çok seviyormuş. Ve, e, müzik aşığıymış. Yani müzik onun vazgeçilmeziymiş. Ayaklarını böyle kıpırdatıyormuş hareketli bir müzik duyduğu zaman. Kısacası hayatı seviyor Atilla. Benan da öyle. Ne mutlu. Böyle gülen gözlere sahipsiniz. Zor bir videoydu benim için. Farklı bir deneyimdi. Bunun için çok teşekkür ediyorum size. Yaşattığınız duygu, verdiğiniz bu haz çok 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 başka. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.